Evet, Yeşilada'ya doğru gidiyoruz. Isparta'dan çıktık.
Buradan manzara çok güzelmiş ama.
Ring aracı ücretsizdir diyor mesela. Şimdi Eğirdir Gölü'ne geldik. Şimdi bir ada turu yapacağız. Şöyle adanın etrafını göreceğiz. Arabayla da gezebilirdik de böyle görünce bunu tercih ettik. Belki daha keyifli olur diye. Her bir saatte bir kalkıyor sanırım. 10.30'da var, 11.30'da var, 12.30'da var. Eğirdir Belediyesi'nin ücretsiz bir hizmeti aynı zamanda. Burada ada turu bu araçları kullanarak yapabilirsiniz. Kanalıma yeni bir abone oldum. Bakalım gölde güzel manzaralar görebilecek miyiz? Eğirdir Gölü aynı zamanda ücretsiz olarak sunuluyor. Burayı tavsiye edebilirim. Göl aslında şey gibi, daha önce bir yazıda da okumuştum. Yani bir deniz kıvamında, çünkü şöyle balıkçı tekneleri, yelken yapanlar, bazı yerlerden suya girenler vardı. Yani tam bir aslında deniz kıvamında bir göl diyebiliriz burası için.
Çok güzel ya. Su içi.
Evet, deniz kıvamında bir göl olduğunu söylemiştim. Burada böyle göle girenler var. Böyle ileride de plaj gibi bir yer var. Evet, burası da Eğirdir'deki Altınkum plajı.